Kolay gelsin arkadaşlar.
Eyvallah hocam.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Beylikdüzü TV, Kanal Beylikdüzü. Tanıyor musunuz televizyonumuzu? Bölgenizin kanalıyız.
Yani duydum.
Duymuşsunuzdur.
Yani izledim de sadece Facebook'tan tabii yani. Televizyondan izlemedim.
Sosyal medya şimdi hepsinden güçlü zaten.
Yani sosyal medyadan gördüm.
Sosyal medyadayız. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Beylikdüzü'nde genç arkadaşlarla birlikteyiz. Yetenek Sizsiniz yarışmasına katılacağını öğrendik. Arkadaşlar ne tarz bir gösteriniz olacak kanalda?
Street workout tarzı, sokak egzersizleri olarak geçiyor. Tamamen vücudumuzun koordinasyonuyla yaptığımız hareketler. Biraz aksiyon, biraz eylem ve biraz da güç.
İsmin nedir arkadaşım?
İsmim Martin.
Martin. Sizi tanıyalım. Sizin isminiz nedir?
İsmim Sezer, soy ismim Canavar. Ben de toplasanız 6 yıldır burada spor yapıyorum. Arkadaşlarım, spor arkadaşlarım bir spor salonuna veya hiçbir yere gitmedik. Tamamıyla biz burada sokak antrenmanlarımızla kendimizi geliştirdik. Zamanla tabii, zamanla aşağı aşağı bu seviyeye geldik. Arkadaşımız Martin de Yetenek Sizsiniz'e katıldı. Onun da kendine has bir arkadaş grubu var. Biz katılmadık. Bizim işimiz gücümüz ve okulumuz engel olduğundan dolayı. Arkadaşım da öyle. Yani Martin olsun, ben olsun, Ercan var, Emre arkadaşımız var. Yani buralardayız. Gelmek isteyen gençler varsa Beylikdüzü olur, Avcılar olur, hiç fark etmez. Her zaman açığız. Buyursun gelsinler, beraber antrenman yaparız. Bizim amacımız sağlıklı yaşam, spor, böyle devam etmek, hayatımızı böyle sonlandırmak.
Teşekkür ederim. Seni tanıyalım arkadaşlar.
İsmim Sait. Ya ben uzun yıllardan beri Beylikdüzü'nde yoktum. İşim ve okulum sebebiyle. Daha sonra döndük. Burada antrenmana ben çok geç başladım. Ben normalde spor salonunda çalışıyordum. Ya burada antrenman yapmak farklı bir fizik ve kondisyon istemekte. Tabii yaş ilerleyince bazı şeyler olmasa da şu anda geldiğim seviye çok daha etkili. Çok iddialı değiliz ama en azından <laughs> kendi çapımızda spor yapmaya devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Rica ederim. Sağ olun.
Sizinle kanal olarak biz de tanıştığımıza çok memnun olduk.
Teşekkür ederiz.
Kanal Beylikdüzü İstanbul.